dokuzuncu alan programına hoş geldiniz değerli izleyenler. Artık üç aşamada bitti ve finallere geçiyoruz. P M P L Türkiye'de çok kritik bir dönemeci geçtik. Artık finaller zamanı. Yanımda alıştığınız üzere Sinan, Meytra, Süsler, S M S ve
S M S?
Aa, bilmiyor musunuz?
S M S bilmiyor.
Sinan, Metro, Süsler, S M S.
Bir dakika, buradan ne anladım ben?
Yayını izlemiyormuş.
Demek ki analiz yaparken yayını izlemiyormuş.
Aynen.
Ne izliyorsun? Nasıl analiz yapıyorsun?
Ceza verebilir miyiz şu anda bunun için?
Yok.
Bunun için birazcık şey olur ya, sert olur.
Bana verdiği ceza ama yakıştı mı?
Biraz daha pozisyonlara odaklandığım için.
Bir dakika, cezaya daha var. Sinan bugün güzelce...
Var da bana verdi. Kimle herkes birbirine insancıl cezalar verdi. Metra'ya gelince o.
Biz de sirke içtik be Sinan'ım.
Senin, senin, benimkinin sirkenin üzerine üç dört madde daha var içinde yani, anladın mı?
Ama ben şöyle bir orada olay yaptım.
Şey, kimyasal bir deneye kurban gidiyorum, haberin yok senin yani.
Bir dakika, hakkım yeniyor şu an. Neden hakkım yeniyor?
Neden?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Çünkü ben de seninle iddiaya giren kişiydim. Scott yazdı burada bizim geçen hafta iddiamızı.
Evet, iddianızı ben yazdım.
Ben iki kere üst üste içebilirdim bir de, öyle düşün. Mantık
Bir de şöyle bir
Ben mermi
doğru mu?
durum var.
yedim.
<laughs> O da doğru.
Ya daha ne yapabilirsiniz diyorsun yani.
O da doğru.
Evet, daha ne yapabilirsiniz?
Mermi yedim.
O da doğru.
Mermi yedim
O da doğru.
Yalnız Sencer'e geçen hafta bir pislik yaptık bu arada.
arkadaşlar daha.
Elma sirkesi olsa neyse, üzüm sirkesi içti adam.
Yani çok da farkı vardı Scott. Ben de sanki Vedat Milor'um de yani bu üzüm sirkesi bana çok iyi gelmedi falan diyorum yani.
Çok kötüydü bu arada. Çok kötüydü bu arada. Çok kötü.
Elma olsun bir dahakine.
İçilemez.
Yani bir şat zaten atıyorsun içiyorsun, acı bir şey yani.
İçilemez.
Elma olsaydı çok mu kurtarıyor olacaktı? İşte klasik,
Ben hayatta yapamazdım. Ben hayatta yapamazdım.
Sıcotsa var.
klasik sıcotsa var.
Yapamazdım ben.
O zaman dönüşümüzü yapalım.
Gibi. Nereye?
Keskin bir U dönüşü yapalım istiyorum.
Evet.
Scott zaten dünden hazır. Yine tablet yok.
Yok.
Tablet reis diyeceğim ben sonra.
Gerek yok mu tablete?
Gülme tuttu beni bir güzel.
Bundan sonra
Attın hafızaya bilgileri, yaptım tıkır tıkır diyorsun.
Aynen.
beyin bedava sonuçta.
Beyin bedava diyorsun.
Aynen. Aynen.
<laughs> O zaman kimle başlayalım Scott?
Beyin bedava.
Yani aşamalarla başlamak istiyorum.
Tabii.
Çünkü size şunu soracağım ilk olarak. Birinci, ikinci, üçüncü aşama olarak baktığınızda en istikrarlı takımdan başlayalım.
Beşiktaş o zaman şampiyon olduğu için üç aşamada da idealdi çünkü.
Scott da şimdi S iki G verecek.
Aynen. Ben de S iki G vereyim.
<laughs> Kal- kalpleri kırılmasın.
Yani kalp <laughs> ya onu geçtim.
Ben de S iki G vereyim.
Bir de şöyle bir şey var bu arada. S iki G'nin genel sıralamadaki puanlara baktığımda skor puanı ile sıralama puanı birebir eşit, biliyor musun?
Adam ruhunu okuyor ya.
Adamlar birebir.
Birebir mi peki?
Adamlar altı hafta oyun oynadılar. Gerçekten e...
İkiye birse yersin ama. Yani içersin pardon şeyi, sirkeyi.
tamam. <laughs> Bak orada.
Bakayım bir.
üç yüz doksan bire üç yüz doksan bir.
Ha tamam. Zaten önünde açıkmış Scott'ın.
Ya an ya analist masasının gülünden iyi bilebilir misin ya? Bunu bilemezsin.
Bilemem, bilemem, bilemem.
Aynen.
Peki o zaman sizi en şaşırtan takım kimdi?
Ozorox.
Net bu arada ya. Bunu sorduğuma bir an için utandım ama yani...
Evet. Yani Ozorox'a ben de şaşı bayağı şaşırdım.
Sen de New Worlds'te.
New, New Verse diyeyim.
Bu sefer de onlar alınmasın.
Aynen.
<laughs> Analiz masası tam ortalı ortalı dokuzuncu
<laughs>
Şey yani <laughs> hiç
alanda gidiyoruz yani,
Köşesiz
kimseye
anladın mı?
böyle.
Evet.
yani dokuzuncu eleştirmeye geldik ama hayır o da üzülmesin.
<laughs> O da üzülmesin diye, evet.
<laughs> Sen abi hayır falan diye diye böyle
Sizce bütün maplerin eşit olması nasıl oldu? Yani e, tek Sanoklu, iki Erangel'li, iki Miramar'lı, hani oran olarak baktığında Sanok'un biraz daha az olduğu sistem mi daha iyiydi yoksa bu sezonki sistemi beğendiniz mi?
iyi bence.
Ya ben bu sezonki sistemi beğendim. Eşit olması gerçekten çok güzel. Takımlar bütün haritalara hazırlıklı bir şekilde çıkıyorlar. Geçtiğimiz dönemlerde hep şey vardı ya, biz Miramar'ı seviyoruz, biz Erangel'i seviyoruz.
Arada bir Sanok olur, onda da kit basarız zaten.
Heh, aynen öyle.
Aynen.
Şu anda Livik oraya doğru gidiyor.
Artık
Sen eskisi.
Evet.
Artık bir de hani ligin seviyesi arttı ve bizim takımlardan beklentimiz arttığı için böyle bir durum olmayacak. Takımlar yeterince uzun bir süreçte hazırlandılar haritalara ve artık bizim için Herhangi bir lamıcımı yok bu işin. Şampiyonlukla bitmesi lazım.
Kimi takım Erangel'de iyi oynayabiliyor, kimi takım Miramar'da iyi oynayabiliyor, kimi takım Sanhok'ta iyi oynayabiliyor. Zaten yirmi takım var, yirmi takım için bir sürü maç yapmak gerekiyor durumları eşitlemek için. Bence o yüzden haritalarında aynı miktarda oynanması en iyi, en iyisi.
Haritaları konuşmuşken bence bir Livik'i de konuşalım. Yani sizce Livik'in e-spora adapte edilişi direkt olarak net bir Sanhok gibi, Miramar gibi gelmedi. Livik'in ilk on ikiyi oynayarak adapte oluşu aslında. Bu sistem sizce nasıldı? Bir de Livik'teki maçların e-spora uygun olduğunu düşünüyor musunuz? Keyif veriyor mu? Özellikle direkt zaten son üçüncü aşamanın Livik'inde hatırlarsınız. İnanılmaz bence keyifli bir mücadele vardı. Hani bir yerde e-sporun birazcık durağan geçen başlangıcı oluyor ya genellikle. Livik'te o yok mesela. Direkt savaşlarla başlıyor oyun. E bu da bence çok büyük bir keyif katıyor.
Bence bir sonraki turnuvada eğer bu sistem devam ederse o zaman çok daha iyi şeyleri izleriz ama ben Livi'yi beğendim yine de.
Evet.
Bayağı beğendim.
Güzel bomba olabilir. Senin de söylediğin gibi S iki G bir oyuncu da yoluna devam ederken Kör Cerrah U M P'siyle birlikte dokunmayı düşürdü ama üç Nexia oyuncusu da karşısında. Kör Cerrah bir tane daha düşürüyor. Kör Cerrah iki tane daha düşürdü. İnanılmaz bir oyun geldi. Kör Cerrah'tan inanılmaz bir oyun ve bu oyun galibiyeti getiriyor. Evet, çok güzel bir sorum daha var. En istikrarsız performans gösteren üç aşama boyunca ekibi merak ediyorum arkadaşlar.
Getso.
Aa, bir günde çıkıp iki tane galibiyet alıyorlar, yok ediyorlar, on beş skor falan. Sonra üç gün yok.
Genel sıralamaya bak. on beşinci sıradan finallere gidiyorsun.
Bakıyorum.
dört galibiyetle bunu yaparken yukarılarda onuncu sırada bir Good Guys var ki sadece bir galibiyetle finallere gitti. onuncu sırada kalmayı başardı.
Game Bedel belki.
Yani Game Bedel belki ama
Ama onlar finale bile kalamıyor yani.
Yani işte finale kalamadıkları için söylüyorum. Finale kalıp istikrarsız bir performanstan bahsedersek Getso.
Finale kalamayıp istikrarsız performanstan bahsedersek Team Demiral mı diyorsun?
Team Demiral.
Team Demiral bence yine yani ilk aşama evet yükselişe geçti gibi, evet.
Biraz yükselişe geçti, biraz aşağıdan başladı. Şöyle bir ivme gördük ama Gesto da bir çıkıyor bir iniyor, bir çıkıyor bir iniyor.
Evet yani Getso kıvamında başka da öyle bir takım var mı bilmiyorum.
Çok dalgalı.
Mesela şeyde örnek verilebilir. Good Guys de mesela aşama üçte o kadar iyi değildi yani geçtiğimiz
Hı hı.
Evet,
aşamalara göre.
Evet.
evet.
Yani o da örnek verilebilir gibi gözüküyor benim tarafımda.
Good Guys diyorsun.
Good Guys diyebilirim, evet. Beni de zaten iddiayı kaybettirdiler.
Sen son kararını ver.
Getso.
Yani iddiayı kaybettirdiler ya.
Getso.
Ben her şeye Good Guys şu anda.
Evet. Aa, bir de iddiamız var.
Olumsuz her şeye Good Guys diyeceğim şu anda yani.
Of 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 of. Bu arada şunu da söyleyelim değerli izleyenler. Biz burada en üç aşama boyunca istikrarlı takımı, istikrarsız takımı kendimiz yorumladık. Siz de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hangi takım sizce en iyiydi üç aşama boyunca? Hangi takım, yani kötüydü demek istemiyorum. Bir gün iyi, bir gün kötü olarak oynadı. Çok dalgalı performans gösterdi. Bunları yorumda sizden bekliyor olacağız. Kontrol edeceğiz, üçümüz de okuyacağız.
Aynen.
Aynen öyle.
O zaman şimdi ne yapalım? Bonus puanlara bir bakalım isterseniz.
Bakalım, çok önemli.
Çünkü finallere geçtiğimizde biz hep sıfırdan başlıyor olarak alışmıştık. Ama bu sefer Beşiktaş lider konumdan başlıyor olacak finallere. Toplamda yetmiş altı puanla birlikte mücadeleye girecekler. üç aşama boyunca gelen istikrar onlara finallerdeki bu Ön plana geçmeyi sağlıyor? Bununla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum.
Yani aslında şunu söyleyebiliriz, yani Wildcats geçtiğimiz P M P L'in son gününde inanılmaz bir farktan gelip bir de bir iki maçlık bir fark açtığı için aslında müthiş müthiş farklar var mı orası beni düşündürüyor ama on altıncı sırada çıkan Futu Esports ile Beşiktaş arasında elli bir puanlık bir fark var finallere başlangıç puanlarında aslında ve bu elli bir puanlık fark Futu Esports'un bu zamana kadar oynamış olduğu oyunda beni düşündürür. Ama diğer takımlarda özellikle şunu söyleyeyim.
Ya bence kim olsa düşündürür bu arada elli bir puan fark.
Bir dakika, şimdi şunu söylemek istiyorum ben. Bence de kim olsa düşündürmesi gereken bir puan farkı olduğunu düşünelim. Ama biz hatırlarsın Dünya Şampiyonası puanları ekranlara geldiğinde hep şunu söylüyorduk. Bir günlük puan mesela atıyorum finallere başlandı. X bir takım o günü elli puan farkla kapattı. O X bir takım olduğu için o puan farkı kapanabilir. Yarın dersin bir galibiyet alamazlar, alırım. Ama şimdi bakıyorum üst sıralara Beşiktaş, S iki G, Fireflux. Ya biri kazanamazsa biri zaten kazanıyor maçların yüzde seksenini.
Evet, evet, evet.
Bunu ben kendim bu takımları desteklediğim için söylemiyorum.
Kesinlikle.
Babamın oğlu değil kimse ama e bakıyorsun şu zamana kadar alınan üç aşamada galibiyetlere bakıyorsun. Zaten büyük bir bölümü işte buraya birkaç takım daha dahil ettiğin zaman bu takımlardan gelmiş galibiyetlerde.
Tabii beş takım yazarsın, üçte ikisini kazanmışlardır.
O yüzden çok ekstra performans gelecek. Bir de korktuğum noktalardan bir tanesi de şu olacak benim. Şimdi alt sırada başlayan ekiplerin o puan farkını kapatması gerekecek ya. O onların üzerinde bir stres yaratır, bir baskı yaratır. O da biraz kötü sonuçlanır mı diye düşünmüyor değilim.
Yani bence şeye bakmak lazım. on iki ile on altıncı takımların sekiz ile sekizinci ile arasındaki farka bakmak lazım. Yani birincilikle arasındaki farka bakmak bence zaten çok gerçekçi değil yani. Onların amacı bence on sekiz maçlık serüvenin sonunda Avrupa Şampiyonası'na katılmak olacaktır. Senin de dediğin gibi çünkü dört beş tane takım var en tepede. Yani biri kazanmasa öbürü kazanma ihtimali çok yüksek. Yani birinciliği orada elli bir puan farktan kapatmak o kadar kolay değil yani. Çünkü tek bir kişiyle değil on beş kişiyle çarpışıyorsunuz. Ve bunların beşi de yani genel olarak kendi rüştünü ispat etmiş isimler ve bu sefer puan farkıyla başlıyorlar.
Yani yetmiş beş maçın otuzunu üç takım almış.
Evet, yani bir de Next Ra'yı katınca işte, ya bir de Next Ra'yı katınca işte onlar da dokuz almış, otuz dokuz ediyor, tam yarısı ediyor.
Neredeyse yarısını.
dört takım almış, kırk işte.
dört takım bunun yarısını kazanmış zaten.
Daha fazlasını almış hatta.
Evet, evet, evet.
Yani Livikleri de bile sayarsan yarısından fazlası ediyor bu arada.
Yani şöyle bir durum var aslında. Futu Esports mesela sonuncu olduğu için söylüyorum şu anda. İlk maça çıktı. on beş skorlu bir galibiyet aldı. Sinan'ın söylediği gibi şu anda Wildcats'i geçme gibi bir durumları da var. Wildcats şu an sekizinci sırada elli iki puanda başlayacaklar. Wildcats sıfırla geçtiği bir maçta Futu Esports çıktı. on beş skorlu bir galibiyet aldı. İlk sekizi zorlayabilir ama işte biz geçtiğimiz dönemlerde şunu görüyorduk. beş takım arasında geçen şampiyonluk mücadelesi beş dört hani sabit ama bu saatten sonra ilk on takımın net bir şekilde şampiyonluk şansı çok fazla ama ilk ondan sonra hatta Sinan'ın dediği gibi on ikiden sonrası için hedef ilk sekiz olmalı, Avrupa Şampiyonası olmalı bence.
Peki o zaman şöyle bir şey yapalım mı? Normalde bunu kimseyle konuşmadık. Kendi üçümüz bile yapabiliriz. Finallere de geçiyoruz. Bir olayı olsun istiyorum. Kim kazanır diye. Hazır puan tablosu da önümüze gelecek ki finallere kim nasıl başlayacak diye. İzleyicilerimiz yorumlara yazsın. P M P L Türkiye güz sezonunu kim kazanır diye.
Doğru cevap veren bir izleyicimize de şöyle ufak tefek bir U C hediyemiz olur diye tahmin ediyorum.
Ya üç kişiyiz burada, bir Royal Pass.
üç kişiyiz yani, bakmıyorum arkaya da.
Ya, ya bakma biz veririz ya, ne olacak
Onlar vermiyorsa biz alır veririz ya. Evet evet tamam.
Bir, ro- bir Royal Pass verdik mi?
ya. Ver, Royal Pass artı U C verelim. Hatta bir kişiye Royal Pass verelim, bir kişiye de U C verelim.
Yürü be Sinan. Kim tutar seni agam?
Hatta Royal Pass de benden.
Royal Pass'te Sinan'dan yürü be Sinan.
Benden, direkt benden. Buradan veriyorum.
Yürü be Sinan. Ne adamsın böyle.
Buradan benden.
Böyle bonkollük görmedim ben ömrü hayatımda be.
Aynen.
Adam adam.
Royal Pass benden.
<laughs> Tamam.
Şeyde U C'ye de giriyorum. Sizle beraber üçümüz de U C alırız.
Tamam.
Tamam.
Tamam. O zaman değerli izleyenler yorumlara finallerde P M P L Türkiye Güz sezonunda kim kazanır belirtin. Siz de Royal Pass U C kazanma şansını yakalayın diyelim. Ve hocam şimdi ne vakti diye düşünmüyor değilim. Evet, lig aşamasını konuşurken çok fazla Nexia ile ilgili konuşmamıştık. Çünkü şimdi Nexia köşemize geçiyoruz. İlk önce iki tane yakışıklıyı, Nexria'nın değerli oyuncularını buraya alacağız. Yanımızda Dokunma ve Frozen var. Beyler hoş geldiniz.
İşte bu.
Keyifler nasıl? İyi misiniz?
İyi abi. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür.
Biraz yorgun gördüm ama.
Bir tık yorulduk abi bu hafta.
Yani
<laughs>
<laughs> O performansı açınca dokunma tank moduna herhalde biraz yordu diyorsun ha?
Bir tık öyle oldu abi.
Dokunma tam dokunmayın bana der gibi
E, e...
Ama değer buna.
bakıyor bu arada. <laughs>
Elinize sağlık, çok güzel performans sergilediniz ve Scott'la Sinan'la başlayalım isterseniz beyler.
İkinci aşamada sıkıntı neydi? Üçüncü aşamada ne toparlandı da arada böyle bir ciddi bir fark oldu.
İkinci aşamada abi tek şeyimiz vuramıyorduk. Anlamsız bir şekilde yani. Girdiğimiz fightlarda hep iki kişi eksik giriyorduk hep. Ya Erdem oluyor ya ben oluyordum ya bizim Mahmut oluyordu ya da Yekta. Hep iki kişi eksik başlıyorduk maçlara. Fightlarda yani. Vuramıyorduk. Üçüncü hafta bunu ilk iki gün güzel bir iki tane fight geçirdikten sonra özgüven geldi. Onunla devam, o gazı aldıktan sonra <clears throat> iyi oynamaya başladık yani.
Gayet net bu arada.
Evet.
Hiçbir şeyi düşünmeden direkt.
Aynen. Momentum yani anladığım kadarıyla, evet.
Aynen. Ya Frozen sen nasıl yorumlayacaksın bunu? Bir de senden dinleyelim.
abi takıma özgüven geldi. Motivasyon anlamında da. Vurmaya başladık. Devamı geldi yani.
Evet, ben Frozen sana bir şey soracağım. Ufak bir şey. Hatırlarsan sen de P M P L'in başında bir röportaj yapmıştık. Sen demiştin ki bir sonraki P M P L'de çok daha iyi olacak ama bu P M P L'de de olacak, çalışıyoruz diye.
Evet abi. İnşallah bu sezon olur ama bu sezon olmazsa bir dahaki sezon olacağına kendime yüzde yüz eminim.
Orada neden öyle dediğini ben merak ediyordum. Yani üçüncü aşamada da kendinizi bulduktan sonra artık bence çok daha iyi bir şekilde finallere geleceksiniz.
İnşallah.
Yani burada buyur buyur.
Yani ben tamamen kendim kendime fazla çalışmadığım için bu sezon çapında orada bir kendime güvensizlik yaşamıştım. Bir dahaki sezon daha çok çalışacağımı söylemiştim. Ama bu sezon daha hani elimden geleni yapacağımı söylemiştim yani.
Kesinlikle. Scott?
Ya ben dönüm noktasını merak ediyorum aslında sizler için. Ya bu özgüveni nasıl aldınız? Bu bir maç olabilir, bir, bir an olabilir sizin için, bir savaş olabilir. O dönüm noktası, o dokunmanın geri dönüşünü merak ediyorum aslında. Bünyamin, sana sormuş olayım bu soruyu.
Ya abi üçüncü aşamaya başladığımız zaman ilk günü biraz iyi geçirdik. Biraz da adam vurmaya başladık yani. Hatta ilk gün ben biraz kill aldım. Ondan sonra mesela bizimkilerle şöyle bir konuşma oldu. Ya bu saatten sonra bizim o zaman tabii puan farkı açılmıştı P M G C bileti için. Bir iki yüze yakın olmuştu. Dedik ki buradan yani biraz zor oldu dedik. Ama kapatamayacağımız şey değil. Yani girdiğimiz, gireceğimiz fight'lara mesela hep çok düşünerek giriyorduk ikinci aşamada. Girelim mi? Arkadan third gelir mi? Öyle çok düşünüyorduk. Bu aşamada mesela fight sesi duyduk mu direkt giriyorduk hiç düşünmeden. Vuracağımıza inanıyorduk yani. O yüzden biraz bayağı bir özgüven geldi. Oradan devam ettik. Gazı aldık. Finallerde de bu şekilde olacak yani inşallah.
Aslında çok kritik bir noktada geldiği için bu özgüven, hani tebrik ediyorum sizi. Çok iyi toparlandınız. Çünkü zor giderken işler bir anda öyle toparlanmak çok zor oluyor ama bunu başardınız. Bu yüzden tebrik edeceğim. Ve finaller öncesinde takımdaki havayı soracağım. Bu özgüven nasıl yansıdı size? Diğer arkadaşlarınızda durumlar nasıl? Sizde durumlar nasıl? Bunları merak ediyoruz.
Ya abi finaller için ikinci aşama kötü geçti ama hiçbir zaman bir şey olmadık yani. Biz kötüyüz, şöyleyiz, böyleyiz falan. Yani modumuz düşmedi. İkinci haftayı kötü geçirdik ama üçüncü aşamayı böyle ol-, yani böyle olacağını tahmin etmiştik yani. Bu kadar olacağını düşünmemiştik tabii ama yani iyi oynayacağımızı biliyorduk. Motivasyonumuz hiç, hiçbir zaman düşmedi ikinci haftadan dolayı. Şu an takım içinde de herkes bayağı bir özgüvenli. Bizim Mahmut da vurmaya başladı.
<laughs>
Buradan Kudura güzel bir...
Ee, sallama.
Yekta zaten hep stabil gidiyordu. Erdem de I G L oldu. O da vuruyor. Yani herkes bayağı bir özgüvenli. <laughs> Finale öyle giriyoruz abi.
Ya ben şunu sormak istiyorum aslında son olarak, son soru olarak. En kendinizi en rahat hissettiğiniz harita şu anda hangisi? Yani lobiye girdiğinizde ya bu maç Miramar, kafamız rahat olsun. Bu maç Sanhok, kafamız rahat olsun. Hangi harita bu?
Miramar olur biz.
Miramar olur, Sanhok da olur. Erangel'da biraz e, sıkıntılar yaşıyoruz da main hakkında. Finalde sabit bir main bulmayı düşünüyoruz. Yani bulduk da daha doğrusu. Ama Sanhok ve Miramar ben ikisini de söylerim yani. İkisinde de çok rahat oynuyoruz.
Aynen Sanhok'ta Miramar. Geçen sezon tam tersi olmuştu. Miramar'da hep sıfır çekiyorduk. Erangel çok iyiydi. Bu sene Miramar bayağı iyiydi.
Çok iyiydi.
Erangel main'den dolayı biraz şey olmuş olabilir.
Evet.
Var mı Sinan sorun senin?
Yani ben aslında vardı ama şimdi burada spoiler da almak istemiyorum. Biraz sürpriz olsun çünkü herhalde gelmeyen takımlardan birilerinin yerine atlayacaklar. Hangisinin yeri olacağını soracaktım ama sürpriz olsun.
Evet.
Devam edelim, orada finallerde görürüz.
Tamamdır. O zaman teşekkür ediyoruz. Beyler elinize sağlık üçüncü aşamadaki oyun için ve finallerde de başarılar diliyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz abi.
Ve şimdi Nexua'dan bir konuğumuz daha olacak. Sürpriz bir konuk şimdi gelecek. Sizlere teşekkür ederek görüşürüz diyelim.
Bye bye.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet.
Allah'a emanet abi. Kolay gelsin.
dokuzuncu alanın ikinci bölümünde Nexua'dan yanımızda bir sürpriz konuk olacağını söylemiştik. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Herkese çok teşekkür ediyorum buraya davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Yani şu andaki durum, yani özellikle üçüncü aşamada abi yeniden motivasyonu aldınız. Yani şeyde de konuştuk, Dokunmayla Frozen'la da konuştuk. Gayet güzel takımdan sinyaller geliyor finaller öncesinde. Sen de durum nasıl?
Ya ben takımıma sonuna kadar hep güvendim zaten. İkinci aşamada istediğimiz oyunu gösteremesek bile abileri olarak hiçbir zaman yalnız bırakmadık ve güvenimizi hiçbir zaman ihmal etmediler, öyle söyleyeyim. Ve bizi hiç utandırmadılar.
Ya ben bunun çok kritik olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani işler tam olarak istediğiniz gibi gitmediğinde de takım sahiplerinden olsun, diğer koçtan, menajerden bu tarz destekler görmek bence oyuncular için çok önemlidir diye düşünüyorum Scott.
Ben aslında şöyle sormak istiyorum. Takım birçok şampiyonluk gördü, yukarıları gördü, en üst seviyeyi gördü. Evet ama takım sendelediğinde, yere düşer gibi olduğunda onlara o ayağa kaldıran şey nedir takım içerisinde, onu merak ediyorum.
Ya öncelikle ekiple ilgili söyleyeyim. Takım hiçbir zaman şunu düşünmedi. Biz kötü oynadık veya istediğimiz oyunu Oynayamadık. Kulüp sahiplerimiz veya ekip bizi ezecek gibi düşünmediler. Çünkü biz daima yanlarındaydık ve bunu, bu onlara her zaman bir motivasyon oldu. Düştüklerinde de kalkmayı bilen bir takıma sahibim. Bu konuda çok mutluyum ve hiçbir zaman da yani şampiyon olamayız diye görmedim açıkçası. Hep vardık burada.
Ben şeyi sormak istiyorum. Yani finallerde beklentini asıl. Yani şimdi çünkü yani finallerde şimdi bir ilk iki, ilk üç hedefi var mı yoksa asıl hedef Avrupa'ya gidip Avrupa'dan bir bilet kapmak mı olacak?
Şimdi şöyle, eğer sonlarda kötü bir oyun sergileseydik evet çok motivasyon olarak düşük çıkabilirdik finallere. Ama tamamen üçüncü aşamayı domine ederek çıktığımız için bu bize özgüven vererek çıkardı, öyle söyleyeyim. Onun haricinde tabii ki hedef şampiyonluk. Olur da P M G C biletini alamasak bile E M A'da biz o şampiyonluğu alıp biliyorsunuz kambersiz düğün olmaz. Diğer Türk takımlarımızla beraber orada olacağız.
Güzel,
Güzel.
Güzel.
güzel. Evet, evet.
Güzel, güzel cevap. Next Rüya ismini nereden geliyor takım ismi olarak?
Rüya ismi benim o sıra kızım doğuyordu. Adını Rüya koyacaktım. Bundan dolayı Rüya olarak zaten bir takım kurdum. Next de ortağımın eski takımıydı. Birleştirip Next Rüya güzel bir isim olacağını düşünüp
Evet, güzel bu arada.
Süper.
Gayet
Next Rüya
Müthiş bu
güzel bir isim,
olarak.
arada.
evet.
Evet.
Next Rüya'nın finaller aşamasını istediği oyunu gösterdikten sonra diyelim ki Dünya Şampiyonası puanlarıyla gidilemedi. Avrupa Şampiyonası'nda slotlar üçe düşürüldü. Aslında çok daha zorlu bir yoldan geçecekler. Şöyle de bir durum var. Yani C I S bölgesinden ayrılan bazı takımlar var. Avrupa bölgesine geçer vesaire ve gerçekten çok zorlu bir turnuva bizleri bekleyecek o tarafta. Bir adım ötesini sormak istiyorum aslında. Next Rüya eğer P M P L puanlarıyla Dünya Şampiyonası'na gidemezse Avrupa Şampiyonası'ndan biz ondan neler bekleyeceğiz? Çünkü Frozen I G L'e geçtiğinde bu takım tamamen değişiyor. Yani P M P L sezon bir o şampiyonlukta da Frozen'da I G L. Yine Frozen ve bir haftada takımın nereden nereye geldiğini biliyoruz. Ya şöyle bir durum da var. Next Rüya bunları çok seviyor. Dünya Şampiyonası West aşamasında koçla yollar ayrıldı. Ayrıldıktan sonra ben şunu düşünüyordum. Ya acaba bir şeyler yolunda gitmiyor mu? Yollar ayrıldı vesaire. West şampiyonu çıktı.
Evet.
Şimdi senin bu sorunu açıkçası ego olarak da algılamayayım, şöyle geriye yaslanırım. <laughs> Biz yabancılarla oynamayı daha çok seviyoruz.
Gerçekten.
Daha çok seviyoruz.
Peki e, takım içerisindeki oyunculardan aslında biz birçok kez bazı oyunculardan duyduk ama sizin gözlemlediğiniz kadarıyla global turnuvalar mı daha çok Next Rüya'yı zorluyor yoksa Türk, Türkiye, P M P L T R mi?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Hani global turnuvalar bize göre daha kolay. Neden diye soracak olursa aslında Türk takımlarına göre daha kolay. Global turnuvalardaki takımların tamamında bir strateji oyunu var. Türk takımları ise aşırı agresif oynayan bir takım kadrosuna sahip. Yani mesela adamlar, örnek veriyorum, bir kampantı alıp bir yerlere bakıp hani oradan ilerleyeceği rotasyonu düşünürken bir bakıyorlar Türk takımı ki bu Next Rüya bunu biliyorsunuz West'te de yaptı.
Evet.
Hiç affetmiyorlar.
Evet.
O yüzden onların onların yani bizim agresifliğimizi sezemiyorlar. Ne olacağını bilmedikleri için bana göre global bizim için daha kolay.
Benim o zaman son bir sorum olacak. Oyuncularda böyle değişik, komik, böyle yaptıkları bir şeyler olabilir.
Frozen demek istiyorum.
Frozen mı? Ne var Frozen'da böyle bir?
Frozen YouTube'dan süpürge makinesinin sesini açmadan uyuyamıyor.
Allah Allah.
Yata, yatamıyor.
Gerçekten.
Yok yok yatamıyor.
Sinan duydun mu hiç daha önce böyle bir şey?
Sing-
Süpürge sesi.
Ki bak ya ben mesela
Singapur'da uyuyamadığı için bir denemiş, artık büyüklerine sormuş büyük ihtimal. Denemiş o süpürüyor.
Süpürge sesi.
Hani bir var zzzz diye bir ses.
Süpürge sesi.
O sesle uyuyor.
Evet.
sen bak garip
İnanılmaz.
Geçen orada kaldığımda öğrendim ben.
garip ya
İnanılmaz.
<laughs>
Evet, teşekkür ediyoruz buraya geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. Çok keyifli program oldu. Programın bu kısmının sonuna geldik. Şimdi bomba gibi yine bir röportajımız olacak, cezalarımız olacak. Hepsi birazdan karşınızda. Evet, Next Rüya'daki konuğumuz şu anda aramızdan ayrıldı ve başka bir konuğumuz olacak. Hangi konuk diyeceksiniz? Biliyorsunuz geçen hafta sevgili Scott'la birlikte uzun uza konuşmuştuk. Scott demişti ki Beşiktaş da bu oyundan memnun değildir diye. Söz sende Scott. Bakalım <laughs> göreceğiz şu an.
Evet, canlı bağlantıyla şu anda Beşiktaş'ın koçu Sword'u aldık. Sword, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben aslında şunu sormak istiyorum sana. Geçen hafta böyle bir mevzu geçti ve ben çok ağır konuştum. Beşiktaş üçüncü aşama birinci haftada bir şeyler deniyor gibiydi ve istediği puanları alamadı. Eğer onlar da memnunlarsa ben bu işi bir ay bırakırım dedim. Beşiktaş'ın koçu Sword'u buraya getirelim. Beşiktaş bu aşamada Beşiktaş gibi oynadı mı, memnun musunuz diye sorun. Memnunum derse ben bu işi bir aylığına bırakırım. Üçüncü aşama birinci haftada neler oldu? Sen bu oyundan memnun muydun? Bana bunu açıklar mısın?
O hafta biraz şanssızlık yaşadık. Erken kayıplar verdik. Diğer rakip takımlar biraz rotasyonu değiştirdiği için beklemediğiniz yerden beklemediğiniz takımlar çıkınca biraz kötü geçti. Genel olarak ne memnunduk ne memnun değildik. Yine stabil puanımızı çekebiliyorduk.
Şey deseydin çok iyiydi bu arada, yani şanssızlığı o dönemde attık, o yüzden çok memnun kaldık deseydin mesela.
Bir, bir ay yokum değil mi?
<laughs> Bir ay Scott olmasa falan.
Ya benim için kafi bir cevap aslında.
Evet.
Amacımız tabii ki birinci sıra ama takımımızdan, oyuncularımızdan memnunum yani. O hafta da fena değildi.
<laughs> Hocam,
Oo
Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
hocam, Sword.
Bir dakika, bir dakika.
Sika!
Adam evlenecek, askere gidecek, Sword yapma.
Sinan, Sinan bunu çok acayip yerlere çekecek.
<laughs>
Sinan bunu çok acayip yerlere çeker hocam. Şunu bir kere açıklayalım. Şanssız bir haftaydı.
Bitti, sen yoksun.
Hayır.
Şanssız bir haftaydı ama oyuncularımdan ve takımdan memnunum dedi.
Üçüncü aşama birinci haftadan memnun muydu diye sordum.
Ben çıkmam.
Adamlar finallere gelmiş domine ederek üç aşamadaki en istikrarlı takımlardan bir tanesi.
Domino ederek.
Finallere birinci sıradan başlıyor. Adam niye memnun olmasın?
Belki denediği bir şeyden verim alamadı.
Evet, e, analiz masası başvuruları için gelmek <laughs> istiyorsanız lütfen burada bana D M atabilirsiniz.
Yok yok.
Hepinizi test edeceğim. Bir ay analiz masasında bir ihtiyacımız olacak gibi gözüküyor.
Yok, bence olmayacak ama bu arada Sword, katıldığın için çok
Kesinlikle.
Çok
teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ee, lig aşaması şampiyonluğu için tebrik ederiz. Finallerde de başarılar, görüşmek üzere.
Bütün ekibe
Görüşürüz.
Teşekkürler.
selamlar Sword.
Görüşürüz.
Selamlar. Bye bye.
Şimdi röportajımızı sonlandırdığımıza göre yok.
Ya bir de röportajı sonlandırdık da şunu sormak istiyorum ben.
Şimdi sen bir dakika. Hayır, sorma sorma. Senin şu anda konuşmaya hakkın yok. Neden biliyor musun?
Neden?
Neden biliyor musun? Şşş. Sen artık bitiksin.
Değilim.
Ve iddiayı nasıl kaybettim biliyor musun?
Hocam arkadaşa gönderelim.
Nasıl? Bu katı oğlum.
Hocam kendi elleriyle getirdi be.
Sinan.
Bu ne oğlum? Şey gibi bu arada. Hani Harry Potter'da falan bir şey içiriyorlar, bir şeyler oluyor insanlara falan, onun gibi. Şey diye Mad-Eye Moody'ye dönüyorlar ya, aynen çok özlü iksir Mad-Eye Moody'ye dönüyor.
Çok özlü iksir.
Ben neye döneceğim acaba bunun için? Arkadaşlar ya belki biz adama adama yemin ediyorum sadece sirke içirdik.
Bir dakika bakayım.
Ne koydular acaba içine ya?
Yani anlıyorum, kaybetmiyoruz, üzülüyorsunuz
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika,
Yemin
o yüzden.
burada
ederim.
Kaybedince de böyle şeyler saplıyorsunuz
Bak.
burada çok acayip şeyler açıklayacağım.
ama yani...
Geçen hafta bir dakika dur. Geçen hafta ben sirke içtim ya. Kokladım. Harbiden çok kötü.
Bir şey söyleyeyim mi? Burada çok acayip bir şey açıklıyorum. Birçok malzemeyi sevgili yönetmenimiz koydu. İçerisine limonla balı ben koydum. Ondan sonrasına karışmadım bile. Bak ben burada bunu açıklarım.
Yani o kadar rezalet ki bu arada. Şöyle bir tahmin etmek istiyorum içindekileri. Şimdi şey var, sirke var, bal var, limon var. Ve şey yani beyaz bir şeyler var. Ne olduğunu tahmin edemiyorum. Mayonez diyesim var ama yani umarım mayonezdir.
<laughs>
Mayonez mi ne bu hocam yani? Ne var içinde bunun?
Kola var.
Kola varmış.
Hocamın özel karışımı var bir de.
Belli zaten renginden.
Evet.
Bilmiyorum, içeyim o zaman artık, kurtulalım bu olaydan.
Bir dakika, şimdi bahisleri açıyorum. Sinan kusar diyenler stüdyoda görebilir miyim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kusmaz diyor. Bir tane kusmaz diyen var.
Helal olsun var ya.
Helal olsun.
Bir dakika, ne kazanıyoruz kusmayınca onu söyleyin şimdi o zaman.
Ha?
Hadi delikanlılar konuşun.
Hocanın özel karışımından
Hadi bakalım. Hepiniz bundan içiyorsunuz o zaman. Şatlıyorsunuz ben kusmazsam.
Hayır.
yutacak değil mi?
Hepiniz ama.
Tabii canım.
Finaller ilk günü çok güzel bir yemek ısmarlayacağım sana.
Ya yürü git, yemekle kahveyle bunlar geçmez. Ne geçer biliyor musun?
Ne istiyorsun?
Ne istiyorum biliyor musun? Skat, sık, buraya bir tane pota getirilecek, tamam mı?
<laughs>
Tamam.
Pota.
Haydi.
Şu boyutlarda potayı ben getireceğim.
Tamam yapalım lan, ne olacak?
Pota gelecek buraya.
Tamam. Tamam.
Skat'a da tam böyle bileklerinde bir e, basket şortu ve oraya böyle smaç basarken onun videosunu istiyorum.
Tamam. Tamam. Bir şart koyalım.
Finallerde Sinan'la bir iddiaya tutuşacağız. Finallerde ben kaybedersem Sinan'ın dediğini yapacağız. Videosunu çekeceğiz. Herkes sosyal medyasından da paylaşacak.
Okey tamam anlaştık.
Finalde Sinan'la ayrı bir çekişmemiz olacak tahmin
Tamam.
Ay ama yalnız burada bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı tane erkek var ama iddiaya girmekten de korktular.
konusunda.
Bunu da söyleyeyim ya.
Hadi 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 canım.
Hadi bakayım.
<laughs>
Hadi canım. Hadi hadi özel karışımdan.
Moruk, sana bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs>
Şundan da alırım. <laughs> Bu arada o kadar da kötü değilmiş.
Gitti.
Gerçekten değilmiş yani.
Ya.
Neye benziyor biliyor musun?
Ağlarken diyor bunu ha.
Neye benziyor? Gerçekten bir şey söyleyeceğim. Bir tane markanın onların çok meşhur bir sosuna o kadar benziyor ki ve yemin ediyorum dalga geçmiyorum. Hiç kötü değildi. Bayağı iyiydi. Üzüldüm yani sizin adınıza.
Hocam bence sal ya.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bir daha yaptıralım istiyorsan.
Hiç kötü değildi. Vallahi bir daha yaptırım. Gerçekten saf sirkeden daha iyidir. Onu söyleyeyim.
İstiyor musun
O kadar.
Vallahi.
bir tane daha?
Yani.
<laughs>
<laughs> Saf sirkeden daha iyidir ama onu söyleyeyim.
Ama tebrik ediyorum
Tebrik
Rica ederim, ne demek abi.
gerçekten. Lamıcım yok.
ediyorum ama ben de seni.
Ya maalesef benim midem birazcık gecelerinden, gece yediklerimden ötürü biliyorsun şey benziyor biraz, o yüzden sıkıntı yok.
Tebrik ediyorum ben de seni. Evet. Benziyor.
Çöp kutusuna.
Bu hafta güzel programdı ha Sinan'da.
Çok eğlendik.
Kesinlikle.
Çok eğlendik. Yani sürpriz konuklarımız vardı. Bir sürü üç tane konuk aldık. Güzel muhabbetlerimizi de ettik. Değerli izleyenler yorumlara zaten en istikrarlı takım, en istikrarsız takım yazacaksınız ama bence Sinan'ın da bir yorumlamanızı istiyorum. Bana çok dümen yaptı gibime geldi yani bu konuda. Birazcık böyle içi alev attı ama dışa yansıtmak istemedi. Bu benim düşüncem. Siz de düşüncelerinizi yorumlara belirtebilirsiniz. Bir sonraki alanda, hangi alanda? dokuzuncu alanda görüşene dek kendinize iyi bakın. Bu arada, bu arada durun, kapatmayın. Videoyu beğenip abone olursanız da bizleri mutlu etmiş olursunuz.
Unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bye bye.